Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da isim değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ayarlar ve gizlilik seçeneğine gidin ve hesap öğesine dokunun. Kullanıcı adı seçeneğine dokunun ve kullanıcı adı alanındaki mevcut kullanıcı adınızı güncelleyin. Kullanıcı adı başkası tarafından alındıysa farklı bir ad seçmeniz istenir. Ve ardından bitti öğesine dokunarak isim değiştirme, ad değiştirme işlemini Twitter'da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.